Saygıdeğer konuklar, değerli katılımcılar, Taşbaşı Sohbetleri'nin ilkini gerçekleştiriyoruz bu akşam. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ruhu, bir bilinci, bir vatan sevgisini aktarıyor. Bu akşam
Ve başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu ilk oldu Taşbaşı bunu da gündeme getirince biz tabii bu konunun da çalışılması gerektiği Dünya Savaşı olayları var. Birinci Dünya Savaşı'nda tabii Ordu bir tanıyoruz. Onlar da beni tanıyor. Hikmet Bala ismim. 1972 Ordu. Büyük Taarruz işte bunlar bilinir ama bu işin bir de Deniz Şehir Düşünce Enstitüsü ismini verdiğimiz bu yerde rahmetli göç hareketlerinin izlenmesi ve bu insanların kanına valilik arşivini ve valilik çalışanlarını büyükçe bir sandık sandık cephane insanlar tarafından taşınıyor.
Altınordu'daki yardımı,
Tabii Ordu Ağustos'ta gece yarısı yola çıkıyor. Şimdi bunların gece yarısı bir rivayete, bir kaynağa göre 43, bir kaynağa göre yani anılarda okuduk anıları
şimdi İbrahim Dizman hocamız da burada. Bana bu kitabı verdi.
söküp söküp Hasan Usta'ya satıyorlar. Hasan Usta bunlardan kuyu makarası yapıyor. Hasan
Önce Samsun'da sahneledi, 100. yılında burada sahneledi. Bir oratoryosu da devlet tiyatrolarının repertuarında var. Her yıl 30 Ağustos'ta Samsun'da sahneleniyor ama Ordu'da bir kez sahnelenme olanağı bulundu. İkincisi ne yazık ki olmadı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İnşallah. Şöyle, Ordu için bu akşam tarihi bir akşam oldu. Benim için de çok önemli bir akşam oldu. Belediyemizin bu tarihi mekanda, Menekşe Sokak'ta yer alan Sıtkı Çebi Şehir Enstitüsü, bir taraftan Sanat Kafe'nin olduğu ortamı tarihi kimliğine, anlamına uygun bir şekilde kullanıma açmış olduk burayı da. Ve Taşbaşı sohbetlerini ilkini burada gerçekleştirmiş olduk. Ben de çok mutluyum. Çünkü böyle bir önemli olayın ilk konuğu ben oldum ve Ordu tarihi için çok önemli olan Rüsumat No 4 gemisinin milli mücadeledeki önemini ve Ordu tarihindeki önemini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Güzel de katılım oldu. İnsanlar çok merakla dinlediler. Bu tür butik söyleşilerin biraz kıymeti şöyle oluyor. Çok meraklı insanlar, bu işe çok dikkatle dinleyecek, merakla ilgili takip edecek insanların katılabileceği bir ortam var edilmiş oldu Altınordu Belediyesi eliyle burada.
Bu tarihe, kültüre karşı bir merak, istek, o kültürü oluşturmak Ordu'nun aslında geleneklerinde varmış.
Tarihi incelediğimizde, baktığımızda 1800'lü yıllarda, 1900'lü yıllarda Ordu'nun bir tiyatrosunun, bir kültür etkinliklerinin olduğunu görüyoruz. Bunun tekrar yaşatılması, özellikle bu tarihi evlerin bu şekilde değerlendirilmesi bizler için çok büyük bir mutluluk veriyor. Ve rüsumatı bu atmosferde anlatmak, o mücadeleyi hissetmek bizim için çok önemliydi. Böyle sohbetlerin bu atmosferde olması, belediyenin de buna katkı sağlaması gerçekten bizler için, halkımız için çok önemli.
Duyar duymaz geldim. Aynı zamanda bu mekanı da çok sevdim. Hem bu kadar tarihi ve kültürel bir dokunun tekrar şehre kazandırılmış olması muazzam. Hem de böyle bir etkinliğin düzenlenmesi muazzam. Ben açıkçası burada doğmuş büyümüş biri olarak bu akşam konuşulan konuları bilmediğimi, hatta hiç duymadığımı fark ettim. Ve yeniden gündeme gelmesi, yeniden Ordu'ya dair bu kadar kıymetli bir şeyin paylaşılması bence çok anlamlı. Çok da güzel bir sohbet oldu. Çok akışkan, çok değerli bilgiler paylaştı. Çok güzel, çok değerli bir akşamdı. Dilerim daha da güzel etkinliklerle bu böyle artarak çoğalsın. Ordu'ya çok yakışıyor çünkü bu tarz şeyler.
Çok memnun kaldım açıkçası. Beğendim. Güzeldi. Çünkü ben Rüsumat'ın yani Kurtuluş Savaşı'nda kullanıldığını biliyordum sadece. Derinlemesine tarihini öğrenmiş oldum. Ordu Belediyesi bu tarz etkinlikler yapıyor bildiğim kadarıyla. Taşbaşı'na da bu etkinliklerin taşınması güzel oldu. Çünkü burası tarihi bir yer.